Evet, bir Mankenahmet versiyonunda hoş geldiniz. 9. ayın 8'i ama 9. ayın 4'ü bugün pazartesi günlerden, görüldüğü gibi şuraları komple zapt ettik. İçmelerdeyiz. Şu anda saat 8, sabah kahvaltısı yapacağız. Onun hazırlığını yapıyoruz. Anamına babamı da getirdik. Allah'a şükür babam sevdi yani. Babam beğendi burayı. Evet. Görüldüğü gibi millette tatlı bir telaş var. Burası, burası, buraları komple, komple zapt ettik. Görüldüğü gibi eniştem var. Akrabalar, hısımlar. Evet. Şimdi yemek yiyeceğiz birazdan. Yemek hazırlıyorlar.